Kas iskelet sistemi ağrılarının en sık nedenlerinden birisi miyofasiyal ağrı sendromudur. Miyofasiyal ağrı sendromu her yaş grubunda görülmekte, toplumdaki sıklığı %10, %50 arasında değişmektedir. Miyofasiyal ağrı sendromu, kas ve fasyalar içerisindeki tetik noktalardan kaynaklanan ağrı, kas spazmı, tutukluk, güçsüzlük, eklem hareket açıklığında kısıtlılık ve nadiren otonomik disfonksiyonlarla seyreden bölgesel bir ağrı sendromu. Miyofasiyal ağrı sendromunun en sık görüldüğü bölgeler baş, boyun, omuzlar, sırt, bel ve kalça kuşağıdır. Miyofasiyal ağrı sendromunun en sık şikayeti ise ağrıdır. Ağrı değişken özellikler gösterir. Özellikle postür bozukluğunda, kasın gerilmesinde, soğuk havayla, stresle, enfeksiyonlarla artış gösterebilir. Bunun yanında ağrılı bölgeye sıcak uygulamalar, ılık duşlar, kasın pasif gerilmesiyle ağrı rahatlar. Ağrıya ilave olarak etkilenen bölgede tutukluk, güçsüzlük, eklem hareket açıklıklarında kısıtlılıklar görülebilir. Miyofasiyal ağrı sendromundan gergin bantlar vardır. Gergin bant, kasın bir ucundan diğer ucuna uzanan, kasılı, kontrakte olan kas lifi demetidir. Ve bu gergin bantların üzerinde tetik nokta dediğimiz ağrılı noktalar bulunur. Tetik noktalar üzerine basıldığı zaman ağrının arttığı, etrafına yayıldığı, hatta hastada bir sıçrama yanıtının oluştuğu noktalardır. Üzerine basıldığı zaman hasta kendisini bir anda geriye doğru çeker. Tetik noktaların içerisine iğne yapıldığında da burada bazı kasılmalar görülebilir. Miyofasiyal ağrı sendromunun etiyolojisi tam belli değildir. Ancak bir takım risk faktörleri vardır. Bunlar postür bozukluğu, masa başı işte çalışma, uygun olmayan pozisyonda durma, ağır işlerde çalışma, bazı vitaminlerin eksiklikleri, özellikle B12, D vitamini eksiklikleri, elektrolit bozuklukları, bazı hormonal bozukluklar, özellikle tiroid fonksiyon bozuklukları, çevresel faktörler, soğuk, stres alevlenmesine sebep olabilmektedir.
Miyofasiyal ağrı sendromunun tanısı ayrıntılı bir öykü ve fizik muayene ile konulur. Uzman bir hekim tarafından etkilenen bölgedeki kas spazmı, gergin bantlar, tetik noktalar palpe edilebilir. Ele gelen noktalardır. Miyofasiyal ağrı sendromunun tedavisi ağrı, spazm, ağrı döngüsünün kırılmasına dayanır. Ve miyofasiyal ağrı sendromuna neden olan alttaki nedenin dışlanması, alttaki nedenin ortadan kaldırılmasına dayanır. Miyofasiyal ağrı sendromunun tedavisini biz girişimsel ve girişimsel olmayan tedaviler olarak iki grupta inceleyebiliriz. Girişimsel olmayan tedavilerin içerisinde hastanın eğitimi, egzersiz, ilaç tedavileri, fizik tedavi uygulamaları, manuel tedaviler, masaj, kinezyo bantlamaları içerir. Girişimsel tedaviler içerisinde ise ağrılı noktaların üzerine kuru iğne, lokal anestezik, serum fizyolojik uygulamaları ya da botulinum toksin uygulamaları yapılabilir. Girişimsel olmayan tedavilerin başında hastanın eğitimi gelir. Hastanın eğitiminde hastanın uygun postürde durması öğretilir. Bunun yanında günlük yapması gereken egzersiz programlarının önemi anlatılır. İlaç tedavileri daha çok ağrı kesiciler, kas gevşeticiler, oral veya topikal uygulamalar şeklinde yapılır. Egzersiz, miyofasiyal ağrı sendromunun en önemli girişimsel olmayan tedavi grubunu oluşturur. Hastalara eklem hareket açıklığı, postürü korumaya yönelik egzersizler, germe, gevşeme, güçlendirme egzersizleri mutlaka öğretilmelidir. Bunun yanında fizik tedavi uygulamalarından yararlanılır. Fizik tedavide ağrılı bölge üzerine TENS, lazer, ultrason, ESWT, manyetik alan uygulamaları yapılabilir. Diğer girişimsel olmayan tedavilerin içerisinde manuel tedaviler, masaj tedavileri, kinezyolojik bantlamalar, iskemik kompresyon tedavileri de uygulanmaktadır. Girişimsel tedaviler içerisinde tetik noktalar üzerine yapılan enjeksiyonlardır. Miyofasiyal ağrı sendromu, girişimsel ve girişimsel olmayan tedaviler hastanın durumuna göre karar verilmeli. Miyofasiyal ağrı sendromu toplumda sık görülen bir sendrom olup uygun tedavi ile önlenebilen bir sendromdur.